Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselamu ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temin bil hayr. Bismillahirrahmanirrahim. Hel yenzurune illa en te'tiyehumul melâiketu ev ye'tiye rabbuke ev ye'tiye ba'du ayati rabbik yevme ye'ti ba'du ayati rabbike la yenfe'u nefsen imanuha lem tekun amenet min qablu ev kesebet fi imaniha hayra kul inteziru inna muntezirun. Onlar ancak şunu gözetiyorlar ki kendilerine melekler geliversin veyahut Rabbin geliversin ya da Rabbinin bazı alametleri geliversin. Rabbinin bazı alametleri geldiği gün evvelce iman etmemiş veya imanında bir hayır kazanmamış bir kimseye o günkü iman hiçbir fayda vermez. De ki gözetin, çünkü şüphesiz biz gözetiyoruz. İnnellezîne ferrakû dînehum kânû şiyâen leste minhum fî şey'in innemâ emruhum ilallâhi sümme yunebbi'uhum bimâ kânû yef'alûn. Dinlerini parça parça edip grup grup olanlar var ya, senin onlarla hiçbir ilişkin yoktur. Onlarla hiçbir ilişkin yok. Onların işi Allah'a kalmıştır. Sonra Allah onlara yaptıklarını haber verecektir. En'am diye isimlendirilen sure 158 9. ayettir. Muhakkak bugün bir takım insanlar da Rabbimizin alametleri geliversin, melekler geliversin veyahut Rableriyle görüşüversinler istemiyorlar mı? İnsanlar bekleşiyorlar değil mi? Kimisi Mehdi'yi, kimisi Deccal'in çıkmasını bekliyor. Kimisi kıyametten soruyor, kimisi meleklerden. Kimisi de Allah'ı görmek istiyor. Peki iman edecek mi? O gün kafirin söylediği neyse bugün kafir ve gafil zümre de aynı şeyleri söylüyor. Kafirler kimler, gafiller kimler? Kafir Allahu Teala'yı yaratıcı ve kanun koyucu olarak Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemi de Resul olarak kabul etmeyendir. Gafil Müslüman ise okumayan veya okuduğu ilmi hayatına tatbik etmeyendir. İslam'ı bilip de hayatlarına yansıtmayanlar, işte gafiller bunlardır. Kimi zaman dinlerini arttırırlar, kimi zaman da eksiltirler. Yani nefislerine bağlı bir İslam anlayışına girmişlerdir. İslam'ı tam algılamaktansa arzu ettikleri nefisleriyle bildikleri şeyi, nefisleriyle diyoruz bakın, Allah'ın kitabıyla veyahut Resulullah'ın hitabıyla değil, nefisleriyle bildikleri şeyi yaşamayı tercih ederler. Aklını nefsine nikah etmiş kişinin işi çamura düşmüş eşek misalidir. Aklı Allah'ı bilmiş kişinin işi Zat-ı Nur'un ala nur misalidir. Her işte ayağı batıldadır. Aklını nefsine nikah etmiş kimse kimi zaman meleği gözetir, kimi zaman kerameti, kimi zaman mucizeyi.
Gördüğü zaman da dilinden alıkoymaz inkar etmeyi. Muhakkak Rabbinin bazı alametleri geldiği günde evvelce iman etmemiş veya imanında bir hayır kazanmamış bir kimseye o günkü iman hiçbir fayda vermiyor. Gözetin çünkü şüphesiz Allah da gözetiyor. Kutsi bir hadis-i şerifte Rabb-i Zülcelal Hazretleri Habibi Kibriya Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'in dilinden şöyle buyuruyor. Sekarat anındaki iman, iman değildir. Sekarat başladığı andan itibaren olan iman, iman sayılmıyor. İman dünyada sağlıklı, sıhhatli iken olandır. Ömrün son demindeki iman, iman değildir. Bu firavuni imandır. Firavun ne yapmıştı? Musa aleyhisselama açılan Kızıldeniz'in suları tekrar dolmaya başladığında ben Musa'nın Rabbine iman ettim deyip secdeye vardı. Ama son andaki secdesi ve imanı ona fayda vermedi. Ashab-ı kiram bir gün aralarında kıyamet ne zamandı diye muhabbet ediyorlar. Habibi Kibriya Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem geliyor ve diyor ki neden bahsediyorsunuz? Ya Resulallah, kıyamete yakın olacak alametler nelerdir? Mağrip'ten yani batıdan bir beldenin batması, meşrikten yani doğudan bir beldenin batması, Arap'tan bir beldenin batması, Dabbetul Arz'ın çıkması ve Deccal'ın çıkması kıyametin büyük alametleridir diyor Habibi Kibriya Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Peki innellezîne ferrakû dînehum kânû şiyâen, dinlerini parça parça edip grup grup olanlar var ya, kimler bunlar? Önce Yahudiler, sonra Hristiyanlar. Yahudiler o kadar aşırı gittiler ki Hristiyanları kafir ilan ettiler. Hristiyanlar da o kadar aşırı gittiler ki Yahudileri kafir ilan ettiler. Birbirlerini tekfir etmeye başladılar. Yahudiler hahamlarını kutsallaştırdılar. Hristiyanlar papazlarını kutsallaştırdılar. Habibi Kibriya Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şerifte şöyle buyuruyor. Yahudiler 71 fırkaya bölündü. Hristiyanlar 72 fırkaya, ümmetim ise 73 fırkaya bölünecek. Biri dışında hepsi ateşte olacak. Kurtulan fırka benim ve ashabımın yolundan gidenlerdir. Bugün Müslümanlara baktığımız zaman şu kafirdir, bu kafirdir diye Müslümanları tekfir etmektense susmayı tercih ederiz. Lakin parça parça olanlar Müslümanlar arasında birbirlerini tekfir edenlerdir. Sümme haşa şeyhlerini, hocalarını put edinenlerdir. Tıpkı Yahudilerin ve Hristiyanların din adamlarını Rablaştırdıkları gibi olurlar. Allah muhafaza eylesin. Amin. Hani Allahu Teala Tevbe suresi diye isimlendirilen surenin 31. ayet kerimesinde buyuruyor ya: İttehhazu ehbarahum ve ruhbanehum erbaben min dunillahi vel mesihubne Meryem'e ve ma umiru illa liya'budu ilahen vahiden la ilahe illa huve subhanehu amma yüşrikun.
Yahudiler Allah'ı bırakıp hahamlarını, Hristiyanlar ise rahiplerini ve Meryem oğlu Mesih'i Rab edindiler. Oysa bunlar da ancak bir olan Allah'a ibadet etmekle emir olunmuşlardır. Ondan başka hiçbir ilah yoktur. O onların ortak koştukları her şeyden uzaktır. Hani adam diyor ki Allah'ı göremez miyim kardeş? Göremezsin arkadaş. Habibi Kibriya Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem gördüm dememiş çünkü. Allah benim şeyhime yansıdı, benim şeyhimde zuhur etti diyenlere ne demeli peki? Bunlar kendilerine diyecek bir şey bulurlar. Çevresindekileri inkar ederler, işi bitirirler. Şimdi bakın, şeyh, evliya, veli Allah'ın salih kulu demek. Allahu Teala'nın sevdiği insan demektir. Şıh, şeyh, yaşlı, ışık, rehber, örnek insan demektir. Bu insan sizi Allahu Teala'ya yaklaştıramaz. Allahu Teala'ya yaklaşacak vesileyi size hatırlatmakla görevlidir. O vesile Kur'an-ı Azimüşşan'ın kendisidir. Söyleyin, Maide diye isimlendirilen Sure-i Celile'nin 35. ayetinde Rabb-i Zülcelal Hazretleri şöyle buyurur. Ey iman edenler, Allah'tan korkun, ona yaklaşacak vesileler arayın ve yolunda cihad edin ki kurtuluşa eresiniz. Siz bana yaklaşacak vesileler arayınız. Vesile Kur'an-ı Azimuşşan'ın kendisi, metot Habibi Kibriya Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin hareketi olması gerekir. Dinlerin parçalanmasıydı konu, bizimle ne alakası var demeyelim. Parçalanmış dinleri anlatarak vakit geçirmiyoruz. Kendi dinimizin ve kendi insanlarımızın parçalanmasından bahsediyoruz. Diyor ki, şeyhim hemen bir tavşan oluverdi, bir kedi oluverdi, beni düşmanımın gözünden sakladı. Kardeş, şöyle desen olmaz mı? Şeyhin dua etti, Allahu Teala kediyi tavşanı sebep etti de seni gizledi desek daha iyi olmaz mı? Sözün aslı bu olsa gerekir. Ya değilse şeyhini tavşanlaştıranlar, kedileştirenler, atlaştıranlar, şamanizmden, Yunan mitolojisinden, Şintoizm'den, Hinduizm'den etkilenmiş bir zümre haline gelirler. Bunların hepsi o etkilerin altındadır. Peki nasıl düşünelim o zaman? Şeyh dünyayı tutmaz, şeyh dünyayı taşıyamaz, şeyh her işi bilmez. Niçin? Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem hiçbir işte her işi ben bilirim demedi de ondan. Şeyh gaybi de bilmez. Allah'ın bildirdiği müstesnadır. Ne bildirirse odur. Allah dilerse ilham eder, arıya da şeyh efendiye de üstünlük takvadadır buyuruldu. Kişi diyor ki Allahu Teala'yı görmek mümkün mü? Hemen diyoruz ki burada öbek öbek olanlara, efendim dini parçalayıp bölenlere, Allah'ın Resulü Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin hanımı Resulü Zişan Efendimiz'i en iyi tanıyanlardan bizim annemiz Hazreti Ayşe radıyallahu anh'tan Mesruk bin el-Ecda şunu aktarıyor. Hazreti Ayşe radıyallahu anh'ın yanına girdim ve Muhammed Rabbini gördü mü diye sordum. Bana öyle bir şey söyledin ki korkudan tüylerim kabardı, diken diken oldu dedi. Ağır olun, hemen reddetmeyin deyip şu ayeti okudum.
Andolsun ki o Rabbinin en büyük ayetlerinden bir kısmını görmüştür. Necm suresi diye isimlendirilen sure 18. ayet. Bana şu cevabı verdi. Bu ayet seni nereye götürmüş? Ayeti anlamakta hata etmişsin. Ayette Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin gördüğü belirtilen şey Cibril aleyhisselamdır. Sana kim Muhammed Rabbini görmüştür derse veya emredildiği tebligattan bir şey gizlemiştir derse veya Allah'ın gayb ilan ettiği şu beş şeyi bildiğini söylerse, kıyametin ilmi şüphesiz ki Allah'ın nezdindedir. Yağmuru o indirir, rahimlere olanı o bilir. Hiçbir kimse yarın ne kazanacağını bilmez. Hiçbir kimse hangi yerde öleceğini bilmez. Lokman diye isimlendirilen sure 34. ayet. Bil ki en büyük iftira ve yalanda bulunmuştur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ayette bahsedilen rü'yet Cebrail ile ilgilidir. Efendimizin gördüğü şey Cebrail'dir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Cebrail'i 600 kanadıyla fitri suretinde ancak iki defa görmüştür. Bir defasında Sidre-i Münteha'da, bir defa da Mekke'nin aşağısında Cihat denilen yerde. Ufku her cihetiyle semayı kaplamış vaziyette. Şimdi bu hadisi anlamaya çalışalım. Mesruk radıyallahu anh diyor ki bir gün Ayşe annemizin yanına girdim ve dedim ki ya Ayşe, Muhammed Rabbini gördü mü? Ey Mesruk, bana öyle şey söyledin ki korkudan tüylerim diken diken oldu. Üç şey vardır ki kim bunlardan birini söylerse Allah'a iftira etmiş olur. İftiranın en büyüğünü etmiş olur. Ben nedir onlar dedim. O sallallahu aleyhi ve sellem verdi. Kim Muhammed Rabbini gördü derse o kimse Allah'a en büyük iftirayı etmiş olur. Ben yaslandığım yerden doğruluverdim ve dedim ki ey müminlerin annesi dur bakalım, öyle acele etme. Buyur dedi. Ayet-i Celile'yi okudum. Allah o en yüksek ufukta bulunuyorken andolsun ki bir başka inişte daha görmüştü. Buyurmuyor mu dedim diye iki ayetle efendim Ayşe annemize cevap veriyor. Ashabın konuşma tarzına bakın, bir de bizlerin konuşma tarzına bakalım. Ashab annemizin karşısında bile susmuyor. Susmuyor ama ayetle ve hadisle cevap veriyor. Ayşe annemiz diyor ki bu soruyu bu ümmetin içinde Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve selleme ilk defa soran benim. Ayşe annemiz soruyor, bakın çok önemli. Dikkate şayan bir soru. Bu soruyu ilk ben sordum Resul-i Ekrem'e, o da şöyle dedi. Gördüğüm sadece Cebrail idi. Onun yaratılmış olduğu asli suretinde bu ikisi dışında hiç görmedim. Onun muhteşem yapısıyla gökle yer arasında bütünüyle kaplamış halde gökten inerken gördüm. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Allah pirimizden razı olsun inşallah.